Şu yan tarafa doğru baksana.
Aç polis.
İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince Düzce Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yürütülen soruşturma kapsamında terör örgütü DEAŞ içerisinde sözde bölge emiri, polis müdürü, istihbarat müdürü, lojistik sorumlusu, bomba uzmanı ve istihbaratçı savaşçı oldukları iddiasıyla dokuz şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi. İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele ekipleri tarafından on iki farklı noktada eş zamanlı düzenlenen şafak operasyonunda Irak uyruklu M R, B A, S H, A S, O M, W A, A Y, H K ve A A gözaltına alındı.
Şu yan tarafa doğru baksana.
Aç polis.
Şüphelilerin ikametlerinde yapılan aramalarda çok sayıda dijital materyallere incelenmek üzere el konuldu. Emniyetteki yapılan işlemlerinin ardından sağlık kontrolünden geçirilen zanlılar adliyeye sevk edildi.
Dur, hop.